Her yıl temsili olarak yapılan engelli gençlere askerlik için kına törenine ilgi büyük oldu. Sakatlar Derneği ikinci Başkanı Zeki Uslu bu etkinliğin amacını şöyle anlattı.
Balıkesir'de asker pastası ilk kez kesiliyor. Düğün pastasını falan biliyorum ama asker pastasını ayrıcalıklı de, dezavantajlı gruplar adına hepimiz bugün askeriz adlı pastamızı sevgili asker kardeşlerim için birlikte keseceğiz. Arkadaşlar hayırlı tezkereler. Evet, evet, evet. Hayırlı tezkereler arkadaşlar.
Daha sonra engelli gençlere kınaları yakıldı.
Eller kadir kıymet bilmiyor.
Kına töreninde çalınan müzik eşliğinde hep birlikte oyunlar oynandı.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.